Herkese selamünaleyküm arkadaşlar. Ben tükense de inkar edilen tükenmez kalem. Bugün kediciğimle birlikte, nerede o? O, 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 aha. Kediciğimle birlikte oyun oynayacağız. Bakalım ilk oyunumuz, ilk videomuz İnşallah güzel olacaktır. Artık nefret ettiğim şu Icebox'tan kurtulmak istiyorum. Ben, beni sal, beni sal. Alttan bak Sage diyorsun, zoruma gidiyor.
Tutmayın küçük enişteyi, salıverin gitsin.
Neyse ilk elin günahı olmaz.
Tamam. Tabii canım, Allah'ın hakkı üçtür.
Isınmayı ihmal etme Jet. Saatte doksan kilometreyle giderken bir yerini incitme de.
Aynen.
Kedi. Pis, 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 pis. Sen Adnan Oktar'ın kedilerinden misin? Şş, Adnan Hoca nerede? Şş, hoca nerede hoca?
Hapiste hapiste.
Ha, onu paketlediler de değil mi ya? Tarlalar ekildi, balıklar paketlendi, sıkıntı yok yok.
Aynen kanka. B B B B B B B B.
E hadi senin için geliyorum.
Hadi gel bakalım benim için.
Ama ama beni koru ha.
Önden de git. Mit. Mitte de. Niye ben seni koruyorum ya?
Ya ilk defa oyun oynuyorum şurada, beni koruman lazım.
İlk defa mı oynuyorsun?
Ciddiyim. İlk.
Toprağa dön.
Bence ilk değil ama sen bilirsin.
Bu oyunda ilk.
Gel, gel, gel. Gel kur gel. Ay bu nerede?
Bende değil. Ne ne kur?
Ne yapıyor bu ya? Nereye gitmiş Spike taşıyıcımız? Bana silah atsana. Elindekini bana atsana.
Spike gel buraya. Aa, öldürdük orada, gidip ondan alsana.
Bana silah atsana. El, elindeki silah var mıydı?
Bak Metin ikide çok dolandırdılar beni annem. Öyle kız taklidi yaptılar, beni çok dolandırdılar. Git başımdan.
Almışlar onun silahını. Kim aldı?
B'de düşman görüldü.
Aa, aramızda hırsız var.
Oynayamıyorum ben.
Oynama, ben öldürürüm senin için.
Hadi gel vur.
Dolduruyorum.
Olmadı, dur.
Bir düşman kaldı.
Aldım.
Adamsın.
Abi sakin olun, gece gece bu ne eğlence?
Adam falan bak zoruma gidiyor ha.
Bunu da ben aldım.
Bak adam falan diyorsun, bir ağrıma gidiyor.
Ya ama silahı çaldın şimdi sen reis.
Tökezlediler. Bu bir fırsat.
Verin şu Spike'ı bana, çeyizime kaldıracağım.
Teşekkür ederim. Sen evli değil misin ya?
Ne cilveleşiyorsunuz lan siz orada?
Çeyiz mi kaldı?
Ne evi ya, ne evlisi ya. Estağfurullah, ben yılların sapı. Kendine gel. Keser sapı bile benden daha az saplık yaptı bu dünyada.
Maribelo kim ya? Vallahi sesin o kadar büyük geliyor ki. Evli gibisin.
Adnan Hoca'nın kedisi çalışıyor.
Sağdan gelecek. Kanka ileriden gelecekti ama neyse.
Hadi kedi.
Tamam.
Hadi aslanım yiğidim benim. Hadi bakayım.
Karışma. Ona.
Adnan Hoca'nın yüzünü kara çıkartma.
Ya. Sevgilim o benim.
Bu derece kepaze, acayip acıdım ya.
Aşkım bir şey olmaz.
Hazırız.
Ya bak hala aşkım falan diyorsun, bak kedi benim ha. Neredesin sen? Sen hangisisin oğlum? Sen, aa sen. Yürü git kız. Sen arka sokaklardaki Zeliş'e benziyorsun. Defol git, kedi benim.
Kedi, e, kedi yalnız erkek.
Aşkım şey bak bu ne diyor ya? Erkek diyor sana.
Reis, çıldırt onları.
Oho Reis çıldırt onları. Hadi bakayım.
Duman atıyorum.
Kaç yaşındasın Seç?
yirmi üç kanka.
Hadi canım.
Gerçekten. Birini aldım.
Çok rahat yirmi beş varsın.
Aa öldüm lan.
Alın size tak.
Şu Spike'ı verin bakayım.
Ben de oynuyorum. Bir kill var aramızda.
Çeyizime kaldıracağım. Salın beni. Bir kill var sonuçta aramızda.
Kapatacağım şimdi o açığı.
Hadi bakayım. Kedi. Kanka kaç yaşındasın sen? Nerede yaşıyorsun sen? Bana biraz bilgi versene.
Şşş. Yürü git.
Bak sen arka sokaklardaki Zeliş'e çok benziyorsun.
Uzaklaş.
Annem bir çekil aradan ya.
Ne olarak? Sesim mi?
Yok kız, karakterinden bahsediyorum. Hani oyun karakterinden. Yanlış anlama.
Evladım Tahsin Bey'e bakmıştık biz.
Gel de kur gel.
Amca senin ben amına koyayım.
Allah'ım yarabbim ölüp duruyorsun ya.
Ödümü koparttın, elim ayağım birbirine dolaştı. Çalsana kapıyı.
Tığımız halde vur onu, aferin sana.
Ulti geldi ulti. Ağlama.
Kedi. Biliyorum sen de beni seviyorsun. Yürü git. Bak gördün mü?
Kedi.
Kedi bana spike verdi.
Kedi.
Ha.
Aman ama.
Reyna'yı mı? Rey- Reyna kim ya? O bir kere Zeliş onun adı.
Bence şansını fazla zorlama.
Ne olur? Ne olur ha? Kafama mı sıkarsın? Ne olur kız?
Birden fazla düşman
Saçını başını yolar ama yol.
Nereden vurdu birim?
Bariyer kuruldu. Dolduruyorum. Görevin daha bitmedi. Kaçırdım. Dolduruyorum. Dikkat dikkat.
B'deler mi?
Bir düşman kaldı.
Kurcan mı? Turcan mı?
Önümüz adam dolu. Önümüz, önümüz adam dolu. Bacım bak ayrı kalmayın diye, ayrı kalmayın diye az önce manitanı kaldırdım.
Gel de ölme gel.
Azıcık şey ya, böyle saygı, azıcık sevgi, ne bileyim ya, sen çok ayıp ya. Tut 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 tut. Tut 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 tut. Aman.
Biri öldü. Dolduruyorum.
Seyş nerelisin?
Kanka aslen Adana, Osmaniye'de büyüdüm, Antalya'da yaşıyorum, siz?
O Adanalıyık, Allah'ın adamıyık.
Ya ne demezsin, sen nerelisin?
Gel kur gel.
Çanta yolda.
Ne oldu lan?
Kur sen kur. Zaman kaybet.
Oğlum habire birimiz ölüyor ya.
Spike yerinde.
E ne yapalım?
O kadar ultim yok oğlum benim.
Ölümlü dünya. Ölümlü dünya.
Spectre'ymiş o, bende de var. Ah!
Sen okuyor musun?
Hayır tabii ki de. Okul bak.
Okumuyorsun. Tabii ki de.
Okul okul kötü bir şey, kendinize gelin.
Güle güle.
Cehennem geliyor.
Ana anam oha.
Spike saldıran başlangıcında düştü.
Bakıyorum da kedi bensiz yaşayamıyorsun.
Ayakta kalan son oyuncu.
Sen hiç yaşayamıyorsun. Biraz yaşasan.
Sus kız. Saçını başını yolarım ha.
Ben güçten düşmem. Çağıranın yardımına her daim koşarım.
Param bitmiş zaten. Kalkan alamadım silah alınca. Ya ne? Salın lan beni.
<laughs> Sat da alalım.
Ne?
İsteseydin ya.
Ha sağ ol ya. Sage ana. He söyle çocuğum. Söyle evladım.
Uçalım.
Oğlum ne ana? Oğlum sen benden yaşlı duruyorsun lan.
Ay sen, sen ne kadar <laughs> ne kadar ne kadar gevezesin ya.
Yürü git lan. Emzir em, emzireyim mi seni?
Benim dayımın çocukları var ya, mermiye kafa
Konuşuyorsun.
Daha çok çalış.
atıyorlar.
Bak ya bir de üstüme üstüme geliyordu koşa koşa. Şerefsiz.
Dolduruyorum.
B'de düşman görüldü.
Ama çok konuşuyorsun sen.
E zaten öyle olacak.
Bomba dostum yolda.
Duman in.
Ya gene mutfak ya.
Duman atıyorum.
Haluk mutfak.
Elimize verdiler, elimize verdiler.
F F verelim o zaman.
Oturmaya mı geldik arkadaşlar? Hadi oynayın biraz.
Benle gelmeyin. Mit, mit gidin hepiniz. Sadece Jet benle gelsin.
Ne?
Jet benle gelsin.
Ne?
O benim, o benim kız kardeşim.
Sen bir saniye, sen ayrım mı yaptın?
Hepiniz, hepiniz mit.
Irkçı, ırkçı, ırkçı.
Evet hadi, hadi. Evet.
<clears throat> Ya saçmalama, ben de sizdenim.
İzle.
Gidin lan.
Sus sen biraz sus.
Gidin ölün lan orada.
B'de düşman görüldü. Gökte ne var? Otur.
Oh. Ih. Gençler arkadan arkadan geliyorlar ha. Geliyorlar ha.
Kuramadım ben.
Geldiler oğlum, oğlum geldiler geldiler. Korkuyorum. Anlasın kaç.
Şş, kanka Spike'ı versene ya. Çeyizime kaldıracağım. Spike'ı versene. Hain! Vatan haini!
Bana verir misin Spike'ı? Birim.
Üstüne oturun alında.
Bomba dostum yolda.
Spike düştü.
Tabure değil.
Teşekkür ederim.
Tabure değil o. Kendinize gelin. Oh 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 oh.
Cehennem!
Bir düşman kaldı.
Üçü yerde.
Kaçış yok!
Geldi. Geldi.
Ölsem de durmam.
Tamamdır.
Duman indi.
Koş. Ya bu kadar da çabuk ölmezsin be annem.
Spike B'de düştü.
Kedicim. Kedicim. Adamın kafasına doğru sık. Ayağına değil.
İyi denemeydi.
Ortadalar.
Çıkma, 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 çıkma reis.
Son otuz saniye. Bir düşman kaldı.
Taktikleriniz suya düştü.
Temiz. Oğlum oturmaya gelmedik. Hadi oynayın bakayım.
Dolduruyorum. Duman.
Düşman silindi.
Dolduruyorum. Dibine.
A'da düşman var.
Dolduruyorum.
Jet indirildi. Dolduruyorum.
Spike yerleştirildi. A'da düşman görüldü. Bir düşman kaldı.
Ya Supara sen az önce geçtim seni falan diyordun annem. Ya hadi beni geç. Hadi. Hadi seri.
Seni susturdu, duymuyor.
Acımak yok.
Jet ablana söyle beni geçsin.
Duman atıyorum. Dolduruyorum.
O benim ablam değil.
Ya hani kardeşim diyordu sana. O da mı yalandı ya? Lan bu kızlar hep mi aynı ya? Hep mi böyle bizi kandıracaklar? Yalan söyleyecekler.
Ben onun ablası. Ben onun ablası.
Tamam. <laughs> Tamam o zaman kardeşine söyle beni geçsin.
Spike yerleştirildi. Ayakta kalan son oyuncu.
Öldünüz ya. Çözemezsin daha.
Hadi lan diğeri de ölseydi gene aldıydık. Hepsi A sanırım. Ver sesi.
Bomba dostum yolda. Dolduruyorum.
Ah.
Birlikte. Duman indi.
Ortada düşman Çekilin yolumdan. Hazır mıyız?
Duman indi. Cehennem geliyor.
Ananı sikeyim, ananı sikeyim, ananı ultini sikeyim. O nasıl bir ulti amına koyayım ya?
Bu böyle gitmez.
Ablamla bu kadar uzun süreceğini tahmin etmemiştim.
O böyle oynamamaya devam ederse zaten daha uzun sürecek.
Düşman yerde.
Sek can can. Can.
Sus kız.
Can can.
Canım yok ney can can.
Allah belanı versin.
Canım yok ney can.
Spike yerleştirildi.
Kendine vermeseydin.
Sana mı verseydim?
Verseydin.
Götüm sana niye vereyim?
Götün benim kadar güzel mi?
Ayakta kalan son oyuncu.
Evet.
Neyse kaybedelim, hadi sahur hazırlayacağız.
Sayılar aksini gösterse dümdüz edelim.
Saldı anasını satayım. Sahur hazırlayacağız. Neyse kaybedelim diyor. Çekil. Çekil. Çekil, gelecekler bak.
Yeniliyorsunuz.
Yeniliyoruz maalesef.
Kız mısın erkek mi?
Kim, ben mi? Ben duvara sürtünen kertenkeleyim.
Allah kahretsin ya. Sana mı diyorum, sen birim misin? Her şeyi üstüne almıyor.
Pardon. Her şey derken ben daha yeni geldim. Teyzemin kızı. Resula. Aha, aha geldi. Geldiler.
Karakter değişmişsin. Hayırdır?
La ben kuzeniyim, kuzeni sus bir. Geldiler, buradalar.
Spike B'de düştü.
Bak Supara, sesin çıktığı kadar oynayabilseydin bu maçı alıyorduk.
Son sayı. Hayatları ne anlamsız.
Al. Yetmedi.
Bari.
Kanka bak.
Senin ghost'un yüzünden.
Kill sayıma bak.
Çekil. Çekil.
Bir de sıralamaya bak. Ondan sonra konuş. Tamam.
Ya bırak ya, bırak bırak. Sus bırak. Bir kere az öldün diye aynı kile almışız, burada laf
Hadi git, hadi git vur, hadi git vur.
Ağlama, ağlama.
yapıyorsun.
Hı.
Öyle ağlarsın. Aferin.
Hı.
Şimdi git bir kenarda ağla.
Duman atıyorum.
Ya gelsin, bak aç.
Gideyim de ölün değil mi? Al işte hadi.
Çocuğum, evladım,
Öldün mü sen?
oğlum
Lan kaldırsana ultin varsa.
öldü. Sus kız sen. Diyor kaldırsan ultin varsa. Ultimin olduğunu bilmiyorum sanki ben.
Duvara at aşağı mı?
Yok emmi, atmam. Atmam, o çok oynayamıyor o yüzden.
Oy, operatör var. Bir daha gösterme sakın.
Kazandık. Okey. Ben şuraya kafamı bir saklayayım. Ha. Ya dur. <laughs> Ay ya, sıçtık anasını satayım. Kesin sıçtık.
Oha o dinle bakıyor. Dikkat et, kafana tek atar.
Ya o kim de bana tek atıyor. O, o kim köpek anasını satayım. Amına kodumun çocuğu. <laughs> Sus amına koyayım seni, sus.
Ortada düşman görüldü.
E at ultiyi artık, neyi bekliyoruz? Bak anana orada.
Döndü mü can diyor can. Can ver can şuna. Şuna can ver Allah aşkına sen. Can ver can. Jete ver jete. Jete ver jete.
Onun amına koyayım dur.
Spike yerleştirildi.
Ya
Vücuduna oturdu ya. Vücuduna oturduğu için lip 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 ediyor. Lan ne yapıyorsunuz lan? <laughs> Siktir. Nasıl yani ya?
Saldıranlar kazandı.
Ama
sizin kafanız mı güzel lan, onu görmediniz mi?
Sus lan, senden iyi oynuyorum, ağlama.
Kör! Kör! Valorant nasıl oynanmaz adlı çalışmamız bu şekildeydi arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. İyi ki varsınız.